Ya o kadar ilginç bir mesaj geldi ki Berna Öztınaz yazmış. Hayatta yaptığınız en çılgınca şey nedir diye sormuştuk. <laughs> Diyor ki hayatta yaptığım en çılgınca şey tüp bebek yapmak ve onunla A V M otoparkına girmek. Tabi arabayı kontrol ettiler, çocuğu etmediler değil mi? <laughs> Sen özellikle tüplü olduğunu söylemene rağmen araba dizel ya da benzinliydi, hiç bakmadılar, sallamadılar bile. Ya da iyi ki fark etmemişler, yoksa çocuğu dışarıda bırakırlar, siz arabayla A V M otoparkına girerdiniz. O zaman daha kötü olurdu. <laughs> Tüp bebek. Ya hakikaten yani zaman zaman böyle yanına gelip koklayıp lan acaba sızdırıyor mu falan diye çakmakla kontrol ettiğiniz oluyor mu? <laughs> Büyüyünce de dert kardeşim, yani sınıfta öğretmen diyecek ki e, atıyorum çocuğun adı Kuzey olsun. Kuzey git e, haritayı al da gel diyecek. Kuzey itiraz edecek. Niye Murat gitmiyor da ben gidiyorum hocam? Sen tüplüsün oğlum, daha az yakıyorsun o yüzden. <laughs>